Merhabalar. Ne duymalısınız? Mesajlarınızı alalım. An itibariyle. Değnek altılısı. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Neyle ilgili bakalım. Değnek yedilisi. Hmm. Sen gel. Tılsım yedilisi. Bu kişi e, ne kadar korktuğunu belli etmek istemiyor arkadaşım. Tereddütleri var. Korkak, <laughs> endişeleri var. E, ama bunu biraz e, egoyla, biraz kibirle örtüp saklamaya çalışıyor ve e, yani hiçbir sıkıntı yok ya, ben okeyim. E, istediğim şeyi yapmışım, yapmamışım önemli değil. Hani ben zaten çok istemiyordum ki onu. Hani bir şeye giriştiyse, devamını getiremediyse ya o iş olmadı zaten ben çok istemiyordum gibi bir öyle bir şekilde göstermeye çalışıyor. Ya da işte ayrıldınız, üzüldü ya da başka bir şeye üzüldü. Ya ben zaten üzülmedim ki, hani ne alaka, bunda üzülecek bir şey yok gibi. Sanki böyle gerçekten ne hissettiğini görmesinler. Ya da işte hani içinde bir şey kaldı mesela, bir ukde kaldı. E, ufak bir pişmanlık var ya da hani olur mu acaba diye düşündüğü bir beklentisi var, keşkesi var. Onları bile söylemiyor. Hayır yani yok öyle bir şey. Hani her şey her şey muhteşem şu anda, mükemmel. Zaten ben böyle olmasını istiyordum. Bu zaten benim tercihim ve yani sıkıntı da yok falan der gibi bir hali var. Bir bakalım kim bu insan? Hmm, okey. Kupa kralı. Burada da biraz duyguları yönetmek var. Ee, olaylara pozitif tarafından bakıyorum der gibi. Ama çok gizlediği şeyler var bakın. Burada da böyle bir sırları bilen insandır bu. Ee, ve yorumlamayı iyi bilir. Burası da aslında duygularım yok değil canım, inkar etmiyorum. Ama hani öyle sizin sandığınız gibi olumsuz, kötü duygular, mutsuzluk, endişe falan öyle şeylerim yok benim ya. Ben çok rahatım. Bakma yani hani e, siz bana belki başka türlü davranmamı yakıştırıyorsunuz. İşte üzülmemi bekliyorsunuz. Kafamın karışmasını bekliyorsunuz falan. Öyle zannediyorsunuz. Ama hayır ya, ben çok iyiyim yani. E, zaten bu benim istediğimdi der gibi. Böyle başka insanlara bu tarafını gösterme ve biraz da onlara bunu kabul ettirme çabası var. Mutluymuş numarası yapıyor. Hani e, şu kartlara baktığımda çok büyük bir mutluluk görmüyorum. Bunun sadece dışarıya yansıttığı yüzü olduğunu görüyorum.
Ama e, çok için, işin içini bilmeyen insanlar gerçekten keyfi yerinde, ne kadar da mağrur falan böyle zannediyor olabilirler bu insanı. Bakıyoruz. Kupa yaveri. O, Tılsım Kralı. Bu kişide şey bir şey var. Bir şey yapmak istiyorsa, bir şey hedeflediyse işle ilgili, kendiyle ilgili, ilişkisiyle ilgili bunu pek kimseye söylemiyor. Söylemek istemiyor. Ee, ya da işte bir isteği var, bir niyeti var. Hani dedim ya böyle içinde ukde kalan bir şey, doğru zamanı beklemek gibi olabilir. Hani henüz kimseye söylemeyeceğim, nazar değer falan diye düşünenler oluyor bazen. Sanki öyle bir şey. Ya benim kafamda bir şey var ama hani şimdi millete de bunu açıklamakla uğraşamayacağım. Ayrıca benle dalga falan da geçerler. Yani e, egom sarsılır. Hani bana yakışmayan bir hareket gibi görünür. Aa bu da nereden çıktı? Bak işte demek ki onun da duygusal bir tarafı varmış. Bak demek ki onun da zaafları varmış demesinler. Böyle aşırı toksik değil yani. Çok kibirli gibi görünmüyor ilk etapta ama ım, hani bir şeye başlayacaksa aman işte bununla ilgilendiğimi, buna başlamak istediğimi falan kimse bilmesin. Yani ben ben bir görüntümü koruyayım. Bunu çok cesur bir şekilde yapamadığı için aslında biraz da yerinde sayan birisi. Burada çünkü yerinde sayan kartlar var. Bakalım neler oluyordu? Sen gel. Kule. Ya ben iyiyim diyorum size. <laughs> İyiyim ya, bir şey yok. Düşmüş falan. Bebek gibi. Hmm. Aşktan yana şansım yok. Ama yani o öyle de öyle de demesinler bana. Değnek dokuzlusu. Yanıyor yani alev alev her yerde. Kimsenin haberi yok. İşte bana şansı ne ne şanssız adam ne şanssız kadın ya. Şu aşktan yana bir yüzü gülmedi işte. Ya da beceremedi ya bu da hiç ilişkileri güzel fırsatlar yakalıyor hiç elinde tutamıyor falan. Ya da işte tam hani güzel bir şey olacak gibi bir türlü ilerletemiyor, doğru adımları atamıyor demesinler. Aman demesinler yani. Halbuki böyle duygusallık ve romantizmden yana hiç de iyi bir noktada değil saklamaya çalışsa da. Bakın yani burada ya sürpriz bir aşk yaşadınız ya sürpriz bir ayrılık yaşadınız. Hmm, Bir şeye başlayacaksanız da, bir şeyleri onaracaksanız da bu kişide müthiş bir korku var ama bunun asla korku olarak isimlendirilmesini istemiyor bu kişi. Korktu demesinler bana yani. Ne derlerse desinler, onu demesinler. Ben korkacak insan değilim. Böyle mertliğe şey sürdürmüyor yani. Ama bu, bu insanı dedim ya yerinde sayıyor. Bu kafadan çıkamadığı için. Ya düşsen de kalksan da yanlış da yapsan doğru da yapsan yapacaksın işte bir şeyler yani. Yapacaksın. Sen o deneme aşamalarındayken beceriksizliğin herkese görünecek. Yani herkes bunu konuşacak, seninle dalga geçecek. Seni beğenmeyenler olacak. Ya bunlara katlanacaksın her konuda. Böyle bir kaygısı var bunun. Sizinle de ilgili olabilir yani tabii ki. Yani kendi üstünüze de alınabilirsiniz anlamında söyledim zaten sizinle ilgili de. Sizin taraf, sizin tarafa yönelik kartlar olabilir. Ya bir şeyi istemek, bir şeyi dilemek, böyle emin ol, hani istediğine eminsin de oluru olmazından emin değilsin mesela. Yapabilir misin bilemiyorsun ya da tamamen senin elinde olmayan şeyler oluyor. Hepsi sana kalsa mesela çalışırsın, yaparsın. Hani kimse öyle kendine çok güvenir. Keşke benim elimde olsa da uğraşsam yapsam ama her şey de benim elimde de değil. Hmm, Öyle bir durum. Yani kendi kontrolünün de dışında ola- olacak bir şey. Biraz bu hani her şey benim istediğim gibi olmalı. Benim kontrolümün dışında gerçekleşen ve benim istediğime uymayan şeyler varsa ben zaten onu hiç istememişim, istemiyormuşum gibi yaparım. Günün sonunda benim istediğim olmuş gibi gösteririm gibi bir kaygısı var. Bayağı yanlış. Ee, şey var. Yani İstemek, dilemek, ya keşke şöyle olsa ya da keşke şunu şunu yapabilsem demek öyle acınası bir durum değil yani. Gayet de güzel bir şey. Senin hala hayattan bir beklentin olduğunu ve ona tutkuyla yaklaştığını gösteren güzel bir şey aslında. Ee, şeyi var bunun, hani benim kontrolümde olmayan şeylerde ya böyle artık e, benden öte bir güce kendimi teslim etmem gerekir. İşte ya dua edeceğim, ya dilek dileyeceğim, ya böyle inşallah olur diyeceğim. Hani neyse bu. Ee, bu insana pek şey olmuyor gibi, kendine yakıştırmıyor gibi. Ay İşte öyle dediğimi görmesinler. Ben zaten hep zaten ben yönetiyorum durumları. Öyle olduğumu görmesinler. Ama e, bu onu çok fazla yerinde saydırıyor. Ve aynı zamanda da e, sürekli bunu korumak böyle böyleymiş gibi işte. Onun istediği oluyormuş gibi ya da istediği şeyler olmuyorsa onları zaten hiç istemiyormuş gibi falan yapmak bu insanı çok yormuş durumda. Nereye doğru gidiyor bakalım.
Nereye doğru gidiyor? Evet. Yani çok sıkıntılı. Kendi dışındaki o risk faktörlerini denkleme sokmaktan, e, bu riskleri almaktan aşırı derecede korkuyor bakın. Özellikle böyle partner ilişkileri. Hani kendi işinde gücünde çok iyi bir insan olabilir. Orada yetkinlik kazanmış. Bu işleri çekip çevirmeyi biliyor falan. Ama denkleme işte başka birisi girdiği zaman bir romantik ilişkide, yani karşı tarafın her şeyini kontrol edemezsin. Her şeyi de istediğin gibi de gösteremezsin. Hani o insanın da bir çevresi olacak. Beraber bir şeyler paylaşmaya başladığınızda çevrenizdeki insanlar onu da sizi nasıl bakıp değerlendiriyorlarsa kendi çaplarında, ne kadar umursarsanız. E, yanınızdaki insanın hakkında da bazı görüşleri ve düşünceleri olacak. Yeri gelecek arkanızdan konuşacaklar. Herkes ağzını açacak, yorum yapacak yani. Bunu kontrol etmen, her detayı kontrol etmen mümkün değil. Biraz böyle fazla kontrolcülük var. Garanticilik var yani, garanti olduğundan emin olduktan sonra hareket edeceğim. Ama e, o zaman bu işi ım, olur hale, olacak hale getirmeyi tamamen karşı tarafa bırakmış oluyorsun. Sen çaba göstermediğinde, sen hep karşı tarafı beklediğinde, e, karşı taraf da senin belki de çok fazla istemediğini düşünüyor. Biraz çünkü kapalı geldi. Böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Ancak emin olduktan sonra adım atarım. Yoksa hani bana düştü kalktı demesinler. Morali bozuldu, yanlış yaptı demesinler falan. Ben garanti olduğunu göreceğim. Ee, istiyor da bir taraftan. Ama garanti olduğunu görebilmen için de adım atman gerekiyor yani. Böyle bir çıkmaza girmiş durumda. Biraz daha kart alayım. Hmm. Başka ne söylüyorsun? Evet. <laughs> Şey diyor bu. Aynen. Ben e, ben çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Yani e, işte olmadı olmadı demesinler ya da kendisine bile hani itiraf etmek istemiyor istemiyor. Olmadı, yapamadım demesinler. O yüzden diyor ki hani sen hallet her şeyi. Sen çekip çevir. E, küseceksek sen <laughs> sen küs işte, neyse, barışacaksak sen barış. Hani ilişki nasıl gidecek falan, sen bunları bana bir göster yani, ispat et. Ee, Ben çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Ben o e, şeyi sanki bir demo e, yaşayacaksınız yani, ilişki e, demosu. O okeyse sonra gidip onun aynısını gerçek yaşayacaksınız falan. Böyle hayalleri var. Ee, kontrol Kontrolcülük var ama bir taraftan hani kontrolü size bırakıyor. İşte neden? Çünkü hani yanlış bir şey olursa o senin hatan olmuş olur. Sen becerememiş olursun. Ya da işte e, benim adım attığımı kimse görmediği için ya o sizden ötürü mesela şey diyecek. Ya o zaten kendi kendine bir şeyler yaptı, ondan sonra beceremedi gitti falan. Hani ben hiçbir şey yapmadım bile, beni ne ben ne alaka, beni niye ilgilendiriyor falan gibi. Böyle çok fazla kaygısı var. Kart alayım. Çok beğenmedim burayı ama şu son karta bir kart daha alayım. Aynen. Hani benim dediğim olsun. Benim dediğime gelsin. E, her şeyi ben yönetmiş gibi olayım. E, arka planda sen yap her şeyi. Zorluklarla sen mücadele et. Barışılacaksa sen barış. Ama ön planda ben e, her şeyi sorunsuz yaşıyormuşum. E, ve hep böyle zaten benim istediğim oluyormuş gibi davranayım gibi bir düşüncesi var. Alın bu insana nereye koyuyorsanız koyun yani. Sizden ne gidiyor ona bakayım bir de. Sizden bu durum karşısında ne gidiyor, ne gidecek? Hmm. Siz sanki böyle bir noktada bu insanı idare edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Anlıyorsunuz sanki bu insanın halinden. Size de geldi Tılsım Yedilisi. Şey gibi ya. E, böyle hani işte hisler, karşılıklı duygular paylaştık bilmem ne, romantizm. Bunun bunların bu çerçevenin dışında bir ilişki var burada. E, bu kişi çok fazla adım atmadan her şey iyiymiş gibi yaşamaya çalışıyor ve iyiyi kötüyü bütün sorumluluğu size yıkmaya çalışıyor. Hani işin içinden sıyrılması ve imajını bozmadan hani ben ben bir zarar görmedim, bana göre hava hoş falan demesi kolay olsun diye. Ama sizden ne gider diye baktığımda siz de sanki şeysiniz. Ee, buna okey gibisiniz yani. Okey olup olmamak size kalmış ama bu insanı nasıl yöneteceğinizi iyi ya öğrendiniz ya da öğreneceksiniz. Bunun artık neden böyle davrandığını, neden bazı şeylerden korktuğunu, endişelendiğini, işte neden istemesine rağmen adım atamadığını falan siz sanki anlıyorsunuz ve okey diyorsunuz, ya sen yapmazsan ben yaparım. Yani bu kopmak da olabilir, bir araya gelmek de olabilir. Karşı tarafta böyle hani her şeye gücü yetiyormuş gibi görünüp de hiçbir şey yapamayan bir insanı siz anlıyorsunuz ve diyorsunuz ki tamam o zaman çekil kenara, bana bırak, yani ben hepsini hallederim. İstersen bu yaşanılan e, şeyden, zaferden, başarıdan sen payını al, kendini yapmış gibi göster. Hiç önemli değil. Sen bu işi beceremiyorsun, bana bırak falan diyeceksiniz bir insana. Yani sizin için çektim. Burası sizin iradenize kalmış.